Merhaba sevgili hayvanseverler. Bugün sizlerle köpeklerin kısırlaştırılması ile ilgili önemli bir konuyu ele alacağız. Kısırlaştırmanın olası komplikasyonları. Kısırlaştırma, köpeklerin üreme yeteneğini ortadan kaldıran cerrahi bir işlemdir. Genellikle sağlık açısından birçok faydası vardır, ancak her cerrahi işlemde olduğu gibi bazı riskler de taşır. Bu videoda kısırlaştırma sonrası ortaya çıkabilecek komplikasyonları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuzda kısırlaştırma sonrası görülebilecek komplikasyonları, bunların sıklığını ve belirtilerini ele alacağız. Ayrıca bu komplikasyonların nasıl önlenebileceği ve nasıl tedavi edilebileceği hakkında bilgiler paylaşacağız. Köpeğinizin kısırlaştırılmasını düşünüyorsanız, bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Kısırlaştırma sonrası olası komplikasyonlar hakkında bilgi sahibi olmak, köpeğinizin sağlığı için önemli bir adımdır. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Davranışsal değişiklikler, kısırlaştırma, erkek köpeklerde saldırganlık, bolca işaretleme ve dişi köpekleri takip etme gibi istenmeyen davranışları azaltır veya ortadan kaldırır. Sağlık faydaları, kısırlaştırma, prostat hastalıkları, testis kanseri ve perianal tümörler gibi sağlık sorunlarının riskini azaltır. Popülasyon kontrolü, kısırlaştırma, istenmeyen yavru doğumunu önleyerek evsiz hayvan sayısının azaltılmasına yardımcı olur. Sağlık faydaları, kısırlaştırma, meme kanseri, rahim iltihabı ve yumurtalık kistleri gibi sağlık sorunlarının riskini önemli ölçüde azaltır. Davranışsal değişiklikler, kısırlaştırma, dişi köpeklerde kızgınlık dönemiyle ilişkili huzursuzluk, kanama ve erkek köpeklerin ilgisini çeken davranışları ortadan kaldırır. Popülasyon kontrolü, kısırlaştırma, istenmeyen yavru doğumunu önleyerek evsiz hayvan sayısının azaltılmasına yardımcı olur. Her cerrahi işlemde olduğu gibi, kısırlaştırma da bazı potansiyel komplikasyonlar içerir. Bunlar şunları içerir: anesteziye bağlı komplikasyonlar. Herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi, anesteziye bağlı komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Bu komplikasyonlar nadirdir ancak kusma, ishal ve solunum problemleri gibi sorunlar görülebilir. Kanama, kanama, kısırlaştırma sonrası nadir görülen bir komplikasyondur. Ancak, meydana gelirse acil veteriner müdahalesi gerektirir. Enfeksiyon, enfeksiyon, kısırlaştırma sonrası bir diğer nadir komplikasyondur. Enfeksiyon belirtileri arasında ateş, şişlik, kızarıklık ve akıntı bulunur. Ağrı, kısırlaştırma sonrası ağrı normaldir ve veteriner hekim tarafından verilen ağrı kesicilerle kontrol altına alınabilir.
Yara komplikasyonları, yara komplikasyonları arasında yaranın açılması, enfeksiyon kapması ve iyileşmesinin gecikmesi yer alır. Kısırlaştırma sonrası köpeğinizin rahat ve güvenli bir şekilde iyileşmesi için bazı önlemler almanız gerekir. Bunlar şunları içerir: dinlenme, köpeğinizin kısırlaştırma sonrası ilk birkaç gün dinlenmesi gerekir. Fazla hareketlilik yaranın açılmasına veya enfeksiyon kapmasına neden olabilir. Beslenme, köpeğinizin kısırlaştırma sonrası beslenmesine dikkat etmeniz gerekir. Veteriner hekiminiz köpeğiniz için özel bir diyet önerebilir. İlaçlar, veteriner hekiminiz köpeğinize ağrı kesici ve antibiyotik gibi ilaçlar reçete edebilir. Bu ilaçları talimatlara göre vermeniz önemlidir. Yara bakımı, yaranın temiz ve kuru kalmasını sağlamanız gerekir. Veteriner hekiminiz yara bakımı için özel talimatlar verecektir. Kontroller, köpeğinizi kısırlaştırma sonrası veteriner hekiminizin önerdiği tarihlerde kontrol ettirmeniz gerekir. Kısırlaştırma, hem erkek hem de dişi köpekler için birçok fayda sağlayan güvenli bir işlemdir. Ancak, her cerrahi işlemde olduğu gibi, kısırlaştırma da bazı potansiyel komplikasyonlar içerir. Bu komplikasyonların riski, köpeğinizin yaşı, genel sağlık durumu ve veteriner hekiminizin deneyimi gibi faktörlere bağlı olarak değişebilir. Kısırlaştırma hakkında daha fazla bilgi edinmek ve köpeğiniz için doğru kararı vermek için veteriner hekiminizle görüşmeniz önemlidir. Bir köpeği kısırlaştırmanın komplikasyonları, kısırlaştırma, hem erkek hem de dişi köpekler için yaygın bir cerrahi işlemdir. Genellikle güvenli bir işlem olarak kabul edilse de, her cerrahi işlemde olduğu gibi bazı potansiyel komplikasyonlar vardır. Erkek köpeklerde kısırlaştırma komplikasyonları, anesteziye bağlı komplikasyonlar, herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi, anesteziye bağlı komplikasyonlar riski vardır. Bunlar solunum problemleri, kalp problemleri ve alerjik reaksiyonları içerebilir. Kanama, kanama, kısırlaştırma sırasında veya sonrasında ortaya çıkabilir. Çoğu durumda kanama hafiftir ve kendi kendine durur, ancak bazen müdahale gerekebilir. Enfeksiyon, herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi, enfeksiyon riski vardır. Enfeksiyon belirtileri arasında ateş, şişlik, kızarıklık ve akıntı bulunur. Yara yeri sorunları, yara yeri sorunları arasında şişlik, kızarıklık, akıntı ve yaranın açılması bulunur. İdrar yolu enfeksiyonları, kısırlaştırma sonrası idrar yolu enfeksiyonları erkek köpeklerde daha sık görülür. Belirtileri arasında sık idrara çıkma, ağrılı idrara çıkma ve idrarda kan bulunması bulunur.
İdrar kaçırma, kısırlaştırma sonrası idrar kaçırma nadir bir komplikasyondur. Genellikle geçicidir, ancak bazı durumlarda kalıcı olabilir. Davranış değişiklikleri, kısırlaştırma, bazı erkek köpeklerde davranış değişikliklerine neden olabilir. Bu değişiklikler arasında daha az agresif olma, daha az bölgesel olma ve daha az dolaşma bulunmaktadır. Dişi köpeklerde kısırlaştırma komplikasyonları, anesteziye bağlı komplikasyonlar, herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi, anesteziye bağlı komplikasyonlar riski vardır. Bunlar solunum problemleri, kalp problemleri ve alerjik reaksiyonları içerebilir. Kanama, kanama, kısırlaştırma sırasında veya sonrasında ortaya çıkabilir. Çoğu durumda kanama hafiftir ve kendi kendine durur, ancak bazen müdahale gerekebilir. Enfeksiyon, herhangi bir cerrahi işlemde olduğu gibi, enfeksiyon riski vardır. Enfeksiyon belirtileri arasında ateş, sislik, kızarıklık ve akıntı bulunur. Yara yeri sorunları, yara yeri sorunları arasında sislik, kızarıklık, akıntı ve yaranın açılması bulunur. Serom oluşumu, serom, yara bölgesinde sıvı birikmesidir. Genellikle kendi kendine kaybolur, ancak bazen boşaltılması gerekebilir. İdrar yolu enfeksiyonları, kısırlaştırma sonrası idrar yolu enfeksiyonları dişi köpeklerde daha az sık görülür. Belirtileri arasında sık idrara çıkma, ağrılı idrara çıkma ve idrarda kan bulunması bulunur. İdrar kaçırma, kısırlaştırma sonrası idrar kaçırma nadir bir komplikasyondur. Genellikle geçicidir, ancak bazı durumlarda kalıcı olabilir. Davranış değişiklikleri, kısırlaştırma, bazı dişi köpeklerde davranış değişikliklerine neden olabilir. Bu değişiklikler arasında daha az agresif olma, daha az bölgesel olma ve daha az dolaşma bulunmaktadır. Bir köpeği kısırlaştırmanın sonuçları, kısırlaştırma, bir köpeğin sağlığı ve davranışları üzerinde birçok olumlu etkiye sahip olabilir. Bunlar arasında şunlar bulunur: kanser riskinin azalması, kısırlaştırma, dişi köpeklerde meme kanseri ve rahim kanseri riskini önemli ölçüde azaltır. Erkek köpeklerde ise testis kanseri riskini ortadan kaldırır. Pyometra riskinin azalması, pyometra, dişi köpeklerde rahmin enfeksiyonudur ve hayatı tehdit edici olabilir. Kısırlaştırma, pyometra riskini ortadan kaldırır. Davranış sorunlarının azalması, kısırlaştırma, erkek ve dişi köpeklerde bazı davranış sorunlarını azaltabilir. Bu sorunlar arasında dolaşma, bölgesel olma, agresif olma ve aşırı havlama bulunur. İstenmeyen gebeliklerin önlenmesi, kısırlaştırma, istenmeyen gebeliklerin önlenmesinin en etkili yoludur.
Bir köpeği kısırlaştırmanın etkilerini ne zaman fark edersiniz? Kısırlaştırmanın etkileri genellikle hemen fark edilir. Örneğin, dişi köpeklerde kızgınlık dönemi sona erer. Erkek köpeklerde ise dolaşma ve bölgesel olma davranışları azalır. Kısırlaştırmanın uzun vadeli etkileri, köpeğin sağlığını ve davranışlarını yıllarca olumlu yönde etkileyebilir. Sonuç olarak, kısırlaştırma hem erkek hem de dişi köpekler için güvenli ve etkili bir işlemdir. Kısırlaştırmanın birçok olumlu etkisi vardır ve köpeğinizin sağlığını ve refahını iyileştirebilir. Not: bu metin, bir köpeği kısırlaştırmanın komplikasyonları, sonuçları ve etkileri hakkında genel bilgiler içerir. Köpeğinizin kısırlaştırılması hakkında daha fazla bilgi edinmek için lütfen veterinerinize danışın.